Evet arkadaşlar, yavrumuzu bugün bir salalım. Bakın anne babasının altında da yumurta var. Bir bakalım uçabiliyor mu, yere mi düşecek? Durum nedir? Bir gözlemleyelim. Gel. Gel. Şu anda çekiniyor. Biraz korkuyor sanki. Şöyle ilerleyelim bakalım ne yapacak. Bakın çıkmaya başladı babasının peşine. Bak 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 bak. Babası annesi kalktı. Bakayım sökülme aşamasına gelmiş mi? Ne yapacak? Kendini yokladı. Evet. Bir bakalım bakayım. Biz fazla ilgilenmeyelim ki. Çıksın bence. Gel. Sağa solu süzüyor şu anda. Bakalım annesi geri gitti. Kendinden emin, babasının sesini duydu. Bakayım peşine gidecek mi? Eğer peşine giderse tamamdır. Uçmaya başlar. Evet. Yavru nerede? Burada. Maşallah. Evet, bir daha kendini yokladı. Hadi oğlum. Aşağı düşme, kediler yer. Hadi oğlum. Bakalım arkadaşlar. Biz yardım edelim biraz o zaman. Cesaretlensin. Gel, gel. Ortalığı seziyor ama bugün ilk dışarı çıkması. Evet. Yanına yavaş yavaş yaklaşalım bakayım ne olacak. İçeri kaçtı. Sen içeri mi giriyorsun? Tosuncuk. Abi diyor beni elleme. Ben böyle yemimi yer yatarım. Havada atmaca var. Babasının sesini nasıl duyuyor bakın. Şşt, şşt. Oo, oo, yavaş. Düşecek. <laughs> Maşallah. Bu adam doğuştan sökülmeli ha. Evet arkadaşlar. İlk defa duvar deneyimini yaşadık. Bakın bu arada nasıl yavru sökülür size bunu anlatmaya çalışacağım.
Evet. Mutlaka arkadaşlar YouTube kanalına abone olun, yorum yapın, beğenin. Tüm yorumları açığız. No problem. Adanalı kardeşiniz Devran Ateşler bugün cücüğü ilk defa duvara çıkarttı. Şimdi ufaktan bir şey yapacağım. Bakayım babasıyla. Evet. Oo. Harika ama yere düşmezse iyi. Arkadaşlar yere düştüğü an kedi yer. Ufaktan. Abo kalkma sakın. Sakın. Kalkacak vallahi. <laughs> Evet. Maşallah. Ya bu yavru var ya. Oo. Evet, aferin. Bugünkü şeyi geçti talimi. Babasıyla biraz şey yapalım. Ya yapacağınız şey şu: yanında babası uçuyorsa annesi veya da bir eğitmenle yavruyu önce, aha, o da peşine gidiyor. <laughs> Aşağı indi. <laughs> Vallahi süper. Tamam, kısa bir zamanda uçuş videosuna hazır olalım. Bence biz bu işi dozunda bırakalım. Aşağıda sıkıştırırsak, bakın burada neler var. Bu hayvan aşağı düşer, kedi yer. Evet, uçurum bildiğin. Şimdilik seni bırakıyoruz. Süper. Yavru güzel. Şimdilik bırakıyoruz arkadaşlar kendi haline. Yine şey yaparız. Videolar atarız. Bugün şeyi geçti bu. Bugün notunu aldı. Bu yavru bir hafta on güne havayı tutar inşallah. Herkese selamünaleyküm. Görüşmek üzere.